Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Her ne düşünceniz, her ne niyetiniz varsa, gönlünüzden her ne geçiyorsa ona cevap bulmanız niyetiyle açıyorum. Evet, hepinize de teşekkür ediyorum. Burada olduğunuz için, yorum ve beğenileriniz için sağ olun. Bir şey yakalamaya çalışıyorsunuz ama bakın burada olta gibi şöyle upuzun bir şey uzatmışsınız. Ama boş, yakaladığınız şey yani ağ hani böyle torba gibi ağ daldırırlar ya suya. Böyle bir şey yani, çekiyorsunuz boş, çekiyorsunuz boş, ağınıza takılan hiçbir şey yok. Yani boş, balık olmayan bir yeri kurcalıyorsunuz. Şimdi bu bir insanla ilgili bir şey gibi geliyor bana. Yani bir insanla ilgili bir şey arıyorsunuz. Bir bilgi ya da belki onun hatasını arıyorsunuz. Ya da belki o insanı nasıl iyi bir pozisyona getirebilirsiniz, bunun yolunu arıyorsunuz. Yani bir insanla ilgili bir şey arıyorsunuz. O insanla ilgili bir sıkıntınız var. Burada o insan altta görünüyor. Yani çok hani %90 onunla ilgili gibi görünüyor. Belki de ama kendinizle ilgili bir şey de olabilir. Düşük bir ihtimal. Arıyorsunuz, arıyorsunuz, boş. Yakalayamıyorsunuz orada bir şey. Yanlış yerde aradığınız için. Yani bununla ilgili hani buradan size ekmek çıkmaz, yani öyle diyeyim. Buradan size hiçbir şey çıkmaz. Dönün başka tarafta arayın. Dönün başka bir yol deneyin. Dönün başka bir yerde arayın nasibinizi. Her neyse aradığınız. Konu sıkıntılı bir konu sizin açınızdan, yani size sıkıntı veren bir konu. O yüzden ucu açık bırakıyorum. Hani aradığınız şeyin ne olduğunu da bilmiyorum. Siz biliyorsunuz onu ama boş yani buradan bir şey çıkmayacağını biliyorum. Bomboş hem de, yani en ufak bir şey bile buradan yakalayamazsınız. O yüzden her ne arıyorsanız bunu bırakın aramayı. Yanlış yerde arıyorsunuz. Başka işlere, başka yönlere doğru çevirin yüzünüzü. O zaman yani çok daha fazla şey bulabilirsiniz. Evet, iki adımda gideceğiniz ve hatta pardon üç adım, üç adımda gideceğiniz bir yer, başaracağınız bir şey, çıkacağınız bir mevki var. Bunun henüz ilk adımındasınız. Bugünlerde aranızda böyle yeni bir konuya merak salan, yeni bir işe girişen, yeni bir çevreye giren ve orada artık böyle o çevrede ilerlemek isteyen, bu şekilde bir değişiklik, yeni bir gündem hayatına sokan, dahil eden varsa aranızda, bununla ilgili böyle 3 adımda, 3 kademe, böyle 3 Mertebe gibi düşünün bunu yani. Şu an yeni girdiğiniz şey çıraksınız. Bunu böyle aşama aşama işte çıraklıktan ustalığa 3 kademeli bir şekilde taşıyacaksınız. Yani emekleme dönemi, yürüme dönemi ve koşma dönemi gibi tanımlayabilirim. Şu an yeni başladığınız şeyi o 3 adımda varmak istediğiniz bir noktaya, varmak isteyebileceğiniz, bundan hoşnut olabileceğiniz bir noktaya, çünkü sizin de beklemediğiniz bir şey aslında, planlamıyorsunuz yani öyle bir yere varayım diye. Ama varmakta da bir itirazınız olmaz yani. Böyle 3 adımda gidebileceğinizin de henüz farkında değilsiniz ama gideceksiniz. Böyle bir şey var. Evet, üzgün birisi var. Bayağı bir üzgün. Duygusal olarak size kırgın, kızgın, kızgın da demeyelim de kırgın yani, böyle kızgın gibi yapıyor ama aslında kırgın, gönlünüze almanızı istiyor. Gönül alın diye bekliyor böyle içten içe. Size dışarıdan sert yapıyor, kızgın görünüyor vesaire ama bir dokunsanız, bir böyle gönlünü almaya çalışsanız falan belki de bir anda o sert tavırları, yelkenleri suya indiriverir gibi indirecek, bırakacak birisi var. Bu yakın çevrenizde birisi, yani duygusal ilişkiniz de olabilir. Hani kardeşiniz, dostunuz, çok yakınınız birisi de olabilir. Size kırgın olan bu kişi sizden bekliyor yani adımı sizin atmanız gerekiyor. Evet, bir sıkıntınız var. Hem maddi bir sıkıntınız var hem de bu maddi sıkıntıyla ilgili canınızı sıkan birisi var. Yani ya o sıkıntıya sebep olan kişi canınızı sıkıyor, ya o sıkıntıya rağmen sorumluluk almayan bir kişi, bilemiyorum artık neyse. Yani bir maddi sıkıntı var, büyük bir sizi zorlayan bir sıkıntı olarak görünüyor. Ve yani sanki bunun müsebbibi ya da ateşi körükleyen biri gibi görünen bir insan da var. O da ayrıca size o maddi sıkıntının kendisi kadar neredeyse onun varlığı da size sıkıntı veriyor. O yüzden yani böyle hem o maddi sıkıntıdan kurtulmaya çalışıyorsunuz hem bir yandan o kişiyi değiştirmeye çalışıyorsunuz. Yani onun o orayla ilişkisini değiştirmeye ya da koparmaya çalışıyorsunuz. Böyle bir çift yönlü şeyiniz var yani çift yönlü derdiniz var. Biraz onunla uğraşacaksınız bu ara açıkçası. Evet, elinize sopa alıp birilerine böyle kötek atmanız da an meselesi. Yani bu kişiden bahsediyorum, bu size sıkıntı veren kişiden. Hani artık sizi böyle öfkeyle sınanacak bir duruma getirmiş olabilir, getirecek olabilir. Çünkü ona bayağı bir kızgın görünüyorsunuz. Gerçekten böyle hani eli sopalı bir şekilde artık üstüne, nasıl diyeyim? Yani güzellikle anlamadığı şeyleri artık ona biraz daha sert tavırlarla, sert sözlerle söylemek istiyor veya hani bir musibet bin nasihattan iyidir şeklinde hani artık sözlerimi dinlemiyorsa bırakayım kendi hani başına gelsin söylediğim, uyardığım şeyler ve o zaman uslansın diyebileceğiniz tavırlara girebilirsiniz. Çok güzel bir dönüşüm.
geçireceksiniz. Yani bu da yine böyle şeyle ilgili, maddi konularla ilgili görünüyor. İş değişikliği olabilir, yöntem değişikliği olabilir. Bilemiyorum yani nasıl bir şey hani, ama böyle sadece para da değil yani bütün bu böyle fiziksellikle, maddeyle, maddiyatla, somut olan şeylerle, fiziksel dünyayla aslında ilgili, sizin belki bakış açınızla ilgili bir değişim olur. Çünkü bir dönüşüm geçireceksiniz. Yani bu bazılarınız için mesela bedensel dönüşüm, fiziksel dönüşüm olabilir. Hani bir anda böyle bambaşka bir insana dönüşür birileri görürüz ya böyle hani dış görünüş anlamında, yani kilo verirler ya da kilo alırlar ya da estetik olurlar ama bambaşka bir insana dönüşürler yani. Böyle bir fiziksel, bedensel dönüşüm de geçirebilirsiniz. Hani aklınıza gelebilecek her türlü, hani ben maddi konular derken burada bunları da içine alarak, fiziksel konuları da kastederek söylüyorum. Büyük bir dönüşüm geçireceksiniz siz. Ve bu da böyle bir şeylerin son raddeye, son haddine gelmesinden sonra gerçekleşecek. Yani hani belki o az önce söylediğim büyük borç mesela. Siz orada öyle bir maddi sıkıntıya düşüp öyle bir zar zor çıkacaksınız ki belki o sıkıntının içinden. Ondan sonra her şey hani sizin fikriniz, sizin düşünceniz, bakış açınız, tavrınız değişecek ve bir dönüşüm geçireceksiniz. Bir daha asla öyle bir sıkıntı yaşamamak üzere. Buna benzer bir durum burada yaşayacaksınız. O yüzden hani fiziksel, maddesel, somut konularla ilgili büyük bir dönüşüm geçirmek üzeresiniz. Bakalım tabakta neler var. Dört vakti kadar hanenize gelecek bir kalabalık var. Güzel bir iş için gelecekler. Yani böyle bir hani hayırlı bir iş diyelim. Ama sadece kız isteme falan gibi bir şey gelmesin aklınıza. Farklı bir konu da olabilir. Güzel bir ortaklık olabilir. Güzel bir şey, başka bir amaçla bir ziyaret olabilir. Ama sonuç olarak hayırlı bir şeyler inşa etmek için, güzel bir şeylere adım atmak için güzel niyetlerle gelecek bu insanlar hanenize. Ve geldikleri gibi hanenizde zaten böyle bir hani pozitif hava esmeye başlayacak. Böyle bir dostluk rüzgarı. Belki süregelen bir takım sıkıntıları bitirmek gibi bir şey de söz konusu olabilir burada. Varsa böyle hani anlaşamadığınız bir grup insan belirli bir konuda hani bir şekilde anlaşma, uzlaşma, bu tarz bir niyetle gelmiş de olabilirler. Çünkü geldikleri gibi gerçekten hanede bir rahatlama, bir böyle pozitif ortam gerçekleşecek. Hepinizin hani ağzı tatlanacak diyelim, yani ağzınız tatlanacak gerçekten, böyle bir ortam görünüyor 4 vakte kadar hanede.
Evet, yakın bir akrabanızla ilgili durumlar, gelişmeler olabilir. Hasta biri varsa özellikle böyle hani çekirdek aileden biri değil ama akrabanızdan biri, yakınınız birisi yani. Böyle hani sürekli olarak ne bileyim böyle bakımıyla ilgilenilen, çevresinde sürekli birileri olan, hani özel bir durumu olan bir hasta varsa böyle kronik bir şekilde belki nöbetleşe onun başında bekleyen ya da ilgilenen insanlar var. Yani bu kişiyle ilgili gelişmeler olabilir. Özellikle onun bir yerden bir yere nakli, mesela hastanede yatan biri ise bu taburcu olabilir. Yani olumlu yönde bir değişiklik. Belki hani bir uygun bir şey bekliyorsa, bir organ bekliyorsa mesela aranılan şey bulunabilir. Böyle bir nakille, bir yer değişikliğiyle, böyle bir şeyle ilgili ama güzel görünüyor yani gelişme. Ya bu kişi daha iyi bir yere geçecek bir şekilde, belki tedavi olmak için daha iyi bir yere gidecek. Bu tarz bir gelişme yaşanacak. Evet, falımız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.